Ay. Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Mexican School Simulator oynuyoruz.
Aldım. Bir tanesi için diğerinin dedikodusunu yapmam lazım ve Zorba'nın fotoğrafını çekmem lazım.
Hadi başlayalım.
Fotoğrafını da yarın çekeceğim. Ona göre çamaşır alacağım ki hızlıca dedikodusunu yapıp ihtimalim düşük.
Gene karakterimi yapmayacağım ben.
Cihazı alacağım. Onu da şeyden alacağım.
Sen, sen tanıtacağım. İlk olarak burada böyle bir fener var. L tuşundan açıl açılıyor.
Kimdi o ya?
Bakın burada da şimdi biz Ayano'yuz. Burada bizim yatağımız var. Çekmecemiz, televizyonumuz, aynamız var. Gerçekten de yansıma var ama birazcık sansürlü.
Ben o zaman şu an
Sonra burada koltuğumuz var.
bir de on, on öğrenciyle arkadaş olmam lazım. Bunu da yapamadım, yapamam. Hepsini. Öğrencilerle arkadaş olduğumda kişinin de görevlerini yapmam lazım. on kişinin rastgele bir görevini yapayım hızlıca.
Burada da Ayano'nun görmüş olduğunuz gibi mutfağı var. Bodrumu da şu şekilde. <clears throat> Burada şemsiye var yağmur yağarsa diye herhalde. Burada bizi bekleyen biri var. Burada da bizi bekleyen bir tane kız arkadaş var. Burada öyle dikinen birisi var. Bu dünyada neredeyse bir sürü hayvan var. Kedi, tavuk. Herhalde bu nöbetçi arkadaşlar, nöbetçi var. İçeride birisi olmayan bir bodrum gibi bir şey var. Bıyıklı birisi var. Kız ama. Böyle bir kız var. Konuşalım.
Çamaşır alacağım. İtibarlı çamaşır.
Beni takip et diyebiliyoruz. Beni takip etme diyebiliyoruz. Dans et diyoruz ve bye diyoruz. Diyebiliyoruz. Şu, şu kız çok güzel ya. Böyle sarı saçları falan var.
Bakın şimdi internetten alabiliyor muyum?
Arkadaşlar şu plaj eserinden buraya bastığımızda bizi böyle bir yere ışınlıyor. Böyle bir, böyle bir gizem de var.
Bakın kolye burada ve yüz elli sekiz.
Bakın geri.
Buradaki kolyeler
Arkadaşlar zaten eve videoyu bitirmek için geldim. Çünkü okul bu kadardı. Oyun falan bu kadar. <coughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar ya bakın yalan söylemedim. Oyunun adı Mexican High School. Yalansa arkadaşlar bu oyun kesinlikle Play Store'da var. İndirebilirsiniz. İndirebilirsiniz. Gerçekten eğlenceli bir oyun.
Sana şeyler İç çamaşırını
Benim size tavsiye ettiğim oyunlar şimdi. Sakura School'u indirebilirsiniz. King School'u indirebilirsiniz. Little Love'u yükleyebilirsiniz. İndirebilirsiniz. Bir de bu Mexican'ı indirebilirsiniz. Bu dediklerimin dördü de Play Store, Play Store'da var arkadaşlar. App Store'da var mı bilmiyorum ama Play Store'da var. İyi oyunlar.